Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben güne başladım. Öğlen bile yaptık saati. Kalktım, hemen bir duş aldım arkadaşlar. Şöyle saçlarımı falan ördürdüm anneme. Şimdi oturuyoruz. Ayaz'la etkinlik saati yapıyoruz. Ayaz da burada böyle bakın oyun hamurları falan var. Boyama kitapları falan var arkadaşlar. Şöyle puzzle'ı falan. Böyle oyun oynadık biraz oyun hamurlarıyla. Şimdi de Ayaz burada arabasıyla oynuyor. Değil mi anneciğim? Evet. Böyle geçiriyoruz vaktimizi. Sizler de inşallah iyisinizdir. Bizler oturuyoruz. Düştü mü? Düşsün anneciğim. Geç. Akşama menüye de arkadaşlar pide yaptıracağız. Malzemelerini falan alacağız. Ben evde kendim hazırlayacağım içini. Daha sonra da fırına götüreceğiz. Fırında da pideyi yapacaklar. İftar saatine beş gibi falan yapıp götüreceğiz. İftar saatine de alırsınız demişti. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdilik videomu ben kapatayım. Arkadaşlar Ayaz şimdi oyunu bıraktı. Burada biz şimdi benim nişanımı izliyoruz arkadaşlar. Şöyle can sıkıntısı. Ayaz ona bakıyor. Bizi görünce de şaşırıyor. Aa diyor. Sizi gördüm diye. Anneciğim. Arkadaşlar şimdi biz pide içi yaptırıyoruz. Ben şimdi buraya soğanları çıkardım. beş tane soğan doğrayacağım. Şurada biberlerim var. Burada da domateslerim var. Şurada da maydanozum var arkadaşlar. Birazdan da kıymamız gelecek. Sonraki malzemeleri de zaten katarken gösteririm. Arkadaşlar şimdi az önce biz markete gittik geldik. Biraz domates aldık arkadaşlar. Patates yoktu. Patates aldık. Şöyle biraz köy biberi aldık. Burada yine biraz domates var. Şurada bir tane marul var. Bir tane maydanoz ve dereotu var bunun içinde. Şurada biraz kuru soğan var. Şurada beyaz peynir var. Burada da şöyle iki tane yoğurt var. Bir tane fanta almışlar. Şöyle bir tane bir kilo, iki kilo kadar salata var. Şurada da e, yeni dünya. Şöyle iki tane hazır çorbamız var. Bunu da Ayaz'a aldık. Şurada da biraz eriğimiz var arkadaşlar. Canımız çekti, aldık valla. Şurada da kanat var.
Şurada but var. Burada yumurtamız var. Burada da kıymamız var arkadaşlar. Şimdi ben bu kıymayı alıp doğradığım malzemelere katacağım birazdan. Şimdi şu iki biberi daha doğrayacağım. Birazcık da domates ve maydanoz doğrayacağım. Daha sonra kıymayla birleştireceğim. Arkadaşlar pide içimiz hazır. Hepsini doğradım. Kıymayla birleştirdim. Bu kadar harcımız var. Artık kaç tane çıkarsa şansımıza. Yanına da bir çorba, salata falan yaparız. İçecek olan da ayran yaparız. Fantamız da var. Böyle bize afiyet olsun. Olduktan sonra size zaten gösteririm pideleri. Arkadaşlar şöyle soframızı hazırladık. Şöyle bir sürahi ayran yaptık arkadaşlar. Şöyle fantamız var. Tabaklarımızı da şöyle hazırladık herkese. Burada da salatamız var şöyle. Maydanozumuz, limonumuz falan var. Burada da çorbamız var. Çayımızın da altını kısık ateşte yaktık. Bir de tatlımız var arkadaşlar. Onu da göster. Şöyle de tatlımız var arkadaşlar. Biz şimdi gidip pideleri alıp geleceğiz. Saat yedi oldu. yedi buçuk gibi gelin demişti. Biz gidene kadar anca saat yedi buçuk olur zaten. Arkadaşlar biz şimdi şu karşı tarafa gidip pidelerimizi alacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, yollar boş. İşte insanlar işleri varsa dışarı çıkıyorlar. Şimdi biz karşıya geçeceğiz. Karşıdan da alacağız bakalım. Arkadaşlar şöyle yaptığımız iç harcından on üç tane pide çıktı. Şimdi biz gidiyoruz. Sizlere de şöyle göstereyim dedim. Bakın arkadaşlar şöyle olmuş içleri. Güzel olmuş bol bol. İnşallah tadı da lezzeti de böyle güzeldir. Arkadaşlar şöyle karşınıza geldim. Balkonda oturuyorum. Sessiz sedasız bakar mısınız? Şöyle ıssız her taraf. Ben de oturuyorum, biraz hava alayım dedim. Oğlum daha yeni uyudu. Saat şu an iki. Uyumayacağım. Zaten sahura bir şey kalmadı. Bir daha yat kalk kötü olmayayım diye bekleyeceğiz artık. Annem zaten sofrayı hazırladı. Çayın altında yaktık. Şöyle biraz dedim balkonda oturayım. Hem videomu kapatayım hem sizlerle sohbet edeyim dedim. Buradan karanlık mı çıkıyorum bilmiyorum ama balkon lambası yanıyor. Bugün böyle geçti bizim için. Temizlik falan yapmadık. Dün zaten evi silmiştik. Bugün sadece işte ortalığı falan topladık. Akşamdan kalan bulaşıklar vardı. Onları hallettik. Evde oturduk. İşte oğlumla oynadık. Balkonda oturduk. Hava sıcak olduğu için televizyon izledik. Kendimiz öyle takıldık yani. Oğlumla işte oyun falan oynadık. Oyun hamuruyla, boya kalemleriyle falan oynadık. Bir şeyler yaptık. Puzzle falan yaptık. Öyle geçti vakit.
Ee, arkadaşlar çekilişle ilgili sorular geliyor. Eğer çekilişte istediğim sayıya ulaşamazsam eğer çekiliş yapmayı düşünmüyorum. İstediğim sayıya ulaşırsam da zaten bayramdan sonra yapacağım çekilişi. Bunu sizlere kaç defa belirttim ama sürekli bu soruluyor bana. Ee, evet, ben bir çekiliş yapacağım ve bunun sonucunda da bir hediye alıp göndereceğim. Ama e, sürekli bunu sormanıza gerek yok. Kaç defa yorumlarda ve videolarda açıklama getirdim buna. O yüzden sizlerden biraz anlayış istiyorum. Yani e, çekilişten çok biraz videolarıma hani özen gösterirseniz, izlenmelerime, yorumlarınıza özen gösterirseniz daha çok sevinirim, daha çok mutlu olurum. Başka ne söyleyecektim bilmiyorum. Unuttum ne söyleyeceğimi de arkadaşlar vallahi. Uykum da gelmedi değil yani, uykum da geldi ama uyumayacağım artık. Yoksa daha kötü olabilirim. Ben şimdi videomu burada kapatayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.